Kendime nasihat. Çekil kabuğuna, artık bekle. Tarihe kaydet, bir bir ekle. Bir gün gelir devran döner, üzülüp kendine dert etme Zafer. Baş ile yer değişmiş ayaklar, her gecenin bir sabahı var. Zillullah aleminde yatanlar, üzülüp kendine dert etme Zafer. Genetiktir asıllarına çeker, adlı adsız bütün şehitler, hamaset nutuklarını izler, üzülüp kendine dert etme Zafer. Kabirleri ıssız, bayraksızlar, köylerde 18 şehidin daha var. Duygusuz, duyarsız, azıcık ar, üzülüp kendine dert etme Zafer. Tarihi mezarlık şehitlerine, sahip çıkamadın eserlerine, bırak tarihin tekerrürüne, üzülüp kendine dert etme Zafer. Şehitlerin hüssü hürmetine, yaşanan göçlere, sürgüne, Allah düşürmesin o güne, üzülüp kendine dert etme Zafer. Verdin mücadeleni uyardın, gücün kadarıyla dayandın, Hak Teala'ya da yalvardın, üzülüp kendine dert etme Zafer. Devletler tarihleriyle yaşarlar. İhanetlik varsa yıkılır, şaşarlar. Yeniden kurulur, zor kalkarlar. Üzülüp kendine dert etme Zafer. Şehitlik ve tarihi mezarlık. Osmanlı'nın gelecek yüzyıllara vesikası. Şavşat'ın önemli kaynağı tarihi mirası. Mezar taşlarının her biri sanat harikası, şehitlerin yattığı ecdatların hatırası. Resimlerle belgelenen vahşetin alası, bakın duyarsızların medeniyet aynası. Bu mu vatan sevgisi, millet sevdası? Ne edepleri kalmış ne de hayası. Bunlar Kültür Bakanlığı'na hakaret olmalı. Devletimiz araştırıp gereğini yapmalı. Orada Türk bayrağını dalgalandırmalı. Engelleyen varsa bozuktur mayası. Işıklandırıp mobese kameralar koyulması, bilimsel düzeyde kazı çalışma yapılması, mezarların bakımı, taşların onarılması, peyzaj projesiyle turizme açılması.
Ey insanoğlu, kibirlenme gel. Güvenme malına, mülküne, makamına. Bayrak için, vatan için şehadetinle gel. Çalıp çırpılan bu dünyanın saltanatına, insanlık için eserinle, ahiret için imanınla gel. Ey kabirleri yıkarak etmiş isen harap, kabirlerin ehline düşmüş amelinle gel. Binlerce kefensiz yatanların var ya Rab. Bismillah çekerek bu kabirleri ziyaret için gel. Müslümanı da var, Hristiyanı da var. Bütün kutsal dini değerleriniz için gel. Allah'ın yarattığı insanlardı bütün bunlar. Yaşıyorsan ölümü tadacaksın. Allah aşkına gel. Zaferim, yaran derin, hem de çok derin. İlim irfan yuvası adına bir bak da gel. Duygusuz mu, duyarsız mı? Göz görüyor. Kibirlenme, merhametinle gel, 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 gel.